Hak suretidir alemi imkan ile Adem. Bundan güzeli nerede ki? Cennette mi sandın? Her yer ne güzel menbai hüsn, insan güzeli. Sen de bu cemali huri gılmanda mı sandın? Her yerde. Fakat arifin kalbindedir Allah. Yoksa sen onu arzu semavatta mı sandın? Dünya diyerek geçme sakın. Buradadır her şey. Mizanı sıratı mutlaka orada mı sandın? Cenneti dügah, gam mı surur, zulmet ile nur, yaptıklarının gölgesi hariçte mi sandın? Bilgin sana kıymet, talebin neyse osun sen. İnsanlığı sade yiyip içmede mi sandın? Halin neyse müşteri sen oldun o hale. Noksanı meğer adli ilahide mi sandın? Fikrim bu benim, virdim ise her lahzada ah, sen ahı ateşi süzumu beyhude mi sandın? Yeniler her ah ile Kenan ahtı elesti. Ahım acaba nefayı habide mi sandın? Biz gittik, kalanlar sağ olsun. Doğan önünde sonunda ölür. Gök kubbede oturanlar iyi bilir. Damdan bir taş atıldı mı düşer. Hırsı bırak, kendini boş yere harcama. Şu toprak altında çırak da bir, usta da. Hiç naz etme, a güzel. Bu mezarda ne şirinler var, ne şirinler. Ferhat gibi yok olup gittiler. Direği yelden yapağı güzel. Dayansa dayansa ne kadar dayanır. Kötüydiysek göçüp gittik kötülüğümüzle. İyiydiysek hayırla anın bizi. Zamanın tek eri olsan bile sen de gidersin bir gün tek tek gidenler gibi. Yok olmayı istemiyor musun? İyi şeylerden evladın olsun. İyiliklerin bükülmüş ipliğidir kalan. Odur dünyaya direk olanların canı. Şu akıp giden kum seline bak. Ne durması var, ne dinlenmesi. Bak birdenbire nasıl bir dünya bozulur. Nasıl atar bir başka dünyanın temelini. Bu kupkuru yerde ben Nuh'un gemisi. Ömrümün sona ermesi ise tufan. Girdik susamlar arasına, yattık uyuduk. Çığlığımız sınırları aşmıştı nasıl olsa.
Beri gel, daha beri, daha beri. Bu yol vuruculuk nereye dek böyle? Bu hırgür, bu savaş nereye dek? Sen bensin işte, ben senim işte. Ne diye bu direnme böyle, ne diye? Ne diye aydınlıktan kaçar aydınlık, ne diye? Topumuz bir tek olgun kişiyiz, bir tek. Ne diye böyle şaşı olmuşuz, ne diye? Zengin yoksulu hor görür, ne diye? Sağ soluna yan bakar, ne diye? İkisi de senin elin, ikisi de. Peki kutlu ne, kutsuz ne? Topumuz bir tekinciyiz, bir tek. Başımız da tek, aklımız da tek. Ne diye iki görür olup kalmışız? İki büklüm gök kubbenin altında, ne diye? Sen habire gevele dur bakalım. Habire usul boylu birlik çam ağacı de. Bunun sonu nereye varır, nereye? Şu beş duyudan, altı yönden varını yoğunu birliğe çek, birliğe. Kendine gel, benlikten çık, uzak dur. İnsanlara karıl, insanlara. İnsanlarla bir ol. İnsanlarla bir oldun mu bir madensin, bir ulu deniz. Kendinde kaldın mı bir damlasın, bir tane. Ama sen canı da bir bil, bedeni de. Yalnız sayıda çoktur onlar alabildiğine. Hani şu bademler gibi, bademler gibi. Ama hepsindeki yağ bir. Dünyada nice diller var, nice diller. Ama hepsinde de anlam bir. Sen kapları testileri hele bir kır. Sular nasıl bir yol tutar gider. Hele birliğe ulaş, hırgürü savaşı bırak. Can nasıl koşar, bunu canlara iletir. Sen bensin işte, ben senim işte. Bir kez yüzünü gören ömrünce unutmaya, tesbihi sen olasın, ol ayrık din tutmaya. Taat eden zahide nazarın erer ise, unudat tesbihini mihraba secdetmeye. Ağzına şeker alıp gözü sana tuş olan, unudat şekerini çiğneyi ben yutmaya.
Ben seni sevdiğime baha dilerler ise, iki cihan mülkünü verip baha bitmeye. İki cihan dopdolu bağı bostan olursa, senin kokundan yahşi, gülü reyhan bitmeye. Sekiz uçmak hurisi bezenip gelirse, senin sevginden artık gönlüm kabul etmeye. Gülü reyhan kokuşu aşık ile maşuktur. Aşıkın maşukkası hiç gözümden gitmeye. İsrafil sur uğuracak, mahluk yerden duracak. Senin ününden artık kulağım işitmeye. Zühre gökten inüben, sazın ne vaht ederse, işletim sen olasın, gözüm senden gitmeye. Ni derler hanimanı, sensiz canu cihanı, yeysin iki cihanda kimse güman tutmaya. Yunus seni seveli, beşaret oldu canı, her dem yeni dirlikte, ömrünü eskitmeye. Hak cihanı doldurur, ki nesne hakkı bilmez. Onu sen senden iste, o senden ayrı olmaz. Dünyaya inanırsın, rızka benimdir dersin. Niçin yalan söylersin, çün dediğin olmaz. Dünyaya gelen göçer, bir bir şerbetin içer. Bu bir köprüdür geçer, cahiller onu bilmez. Gelin tanış olalım, işi kolay kılalım. Sevelim, sevilelim, bu dünyaya kimse kalmaz. Yunus sözünü anlarsan, manisin dinlersen, sana bir dirlik gerek, bunda kimse kalmaz. Bir kez gönül yıktın ise, bu kıldığın namaz değil. Yetmiş iki millet dahi, elin yüzün yumaz değil. Hani erenler geldi geçti, bunlar vardı, kaldı, göçtü. Pervaz vurup hakka uçtu, hüma kuşudur kaz değil. Yol oldur ki doğru vara, göz oldur ki hakkı göre. Er oldur alçakta dura, yüceden bakan göz değil. Doğru yola gittin ise, er eteğin tuttun ise, bir hayır da ettin ise, birine bindir az değil.
Yunus bu sözleri çatar, sanki balı yağa katar. Halka metaların satar, yükü gevherdir, tuz değil. Ey Allah'ım, beni senden ayırma. Beni senin didarından ayırma. Seni sevmek benim dinim, imanım. İlahi, dini imandan ayırma. Sararı ben soldum, döndüm hazana. İlahi, hazanı daldan ayırma. Şeyhim güldür, ben onun yaprağıyım. İlahi, yaprağı gülden ayırma. Ben o dost bahçesinin bülbülüyüm. İlahi, bülbülü gülden ayırma. Balığın canını suda dediler. İlahi, balığı gölden ayırma. Eşrefoğlu senin kemter kulundur. İlahi, sultanı kuldan ayırma. Taç marifet tacıdır. Sanma gayrı tac olan. Taklit ile tok olan, hakikatte aç olan. Düşe düşüp aldanma. Kendini hayrete salma. Hak'tan gayrı ne vardır? Tabire muhtaç olan. Sana alem görünen, hakikatte Allah'tır. Allah birdir vallahi, sanma ki birkaç olan. Bir ağaçtır bu alem, meyvesi olmuş Adem. Maksud olan meyvedir, sanma ki ağaç olan. Bu Adem meyvesinin çekirdeği sözündür. Sözsüz bu Adem, alem bir anda taraç olan. Bu sözlerin meali, kişi kendin bilmektir. Kendi kendin bilene hakikat mihrac olan. Hak denilen özündür, özündeki sözündür. Gaybı özün bilene rububiyet tac olan.